Tonight, tonight.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda yine P U B G Mobile oynuyoruz. Kuzenimle V S atacağım şimdi. İyi seyirler. Bir dakika, oda kartını açacağım arkadaşlar. Bir dakika. İki dakika bekleteceğim sizi. Oda kuracağım bir dakika. Ambar kuralım bir tane. Bir dakika. Odamı kuruyorum ve kurdum, tamam, bir dakika. Evet, odayı kurduk arkadaşlar. Ben karşıya geçeyim. Tabii kimi yeneceğini biliyorsunuz arkadaşlar. Başlatsana.
Başladım. Niye vurdun?
Arkadaşlar ne tür video çekelim? Hiç yazmıyorsunuz yorumlara. Ayıp değil mi? Yazın yorum ya. Aa, ben oyuna girdim şu an arkadaşlar.
Ben de.
Sen girme.
Bak kaşınma. Oyunda kaşırım seni Fatih.
Ya şimdi yeneceğim arkadaşlar. Ağlayacak zaten küçük.
Yalana bak.
altı yaşında falan zaten.
Altı.
Kaç yaşındasın sen?
Sekiz.
sekiz yaşındaymış arkadaşlar.
Dokuza geçiyorum.
Tam dokuza geçiyorum işte. dokuz. Ben neyse ya dur.
Sen
kırk yıllık oyuncuyum ben, benim yeneceğim.
kırk yıl. Vay.
Ya üç, en az üç sene oynamışımdır bu oyunu. Da bulamıyorum şerefsiz, ne yapıyor, saklanıyor mu?
Ben seni gördüm.
Gör, öldüremez. Oo, neden sıkıyor lan bu? Silahına bakayım ne almış?
He?
Q B Z almış. <laughs> Bir dakikalık saygı duruşu veriyorum arkadaşlar size gülmek, gülmek güldüğüm için.
Bomba.
Yok, atmadım.
Arkadaşlar ilk P U B G videomda mikrofona çok elimi dokundurmuşum. Kulaklık takmadığım için oldu o. Da beni arkaladı bu şerefsiz. Hemen o bir kere olur ha. Benden mi öğrendin oynamayı? Hı? Benden mi öğrendin oynamayı?
Evet.
Evet diyor bak.
Şaka lan şaka. Emin abimden öğrendim. Ben de öğreneceğim. Emin abimden öğrendim daha iyi.
Bakma bana insan.
Sen de bana arkada
<laughs> Lan nasıl ölmedi? Kaç canı var? Abi cana bak, bir canı var. Ölmedi ya, neyse. Sıkıntı yok ya. Ana ölmedi lan. Sana bir M yirmi dört atayım ben, sen çok kaşındın. Arkadaki sesten özür dilerim arkadaşlar. Bilmiyorum, binadan bir şeyler oluyor yine. Bak ya, yine bir yerden sıkıyor bana. Nereden sıkıyor bu? Hadi be. Lan, lan, lan. Ne oldu Hüseyin? <laughs> Nasıl vurdum bomba kafadan canına? Kaç canla vurdum biliyor musun? Bakma. Ne bakıyorsun?
bomba attı.
Sen bomba attın, niye bakıyorsun ki?
Biliyorum çünkü ses.
E sus. Hayır sus, konuşma.
Sen konuşma.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hey. Hüseyin nereye kaçtı?
Hadi. Uuu, nasıl vurdun lan? Bak A W P almış.
Ne A W P'si oğlum? M yirmi dört.
A yirmi dört almış.
M yirmi dört. İşte bu taraftan gelmiyor. Puşta bak ya. Arkadaşlar siz şu an anladınız dediğimi de o anlamadı çok.
Ne?
Yok bir şey yok.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Kaç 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 kaç. Sniper geliyor oğlum, sen de sniper al. Diyeceğim de senin sniper'ın yoktur kesin. <laughs> Mermi bitmiş. Dur senden mermimi tazeleyeceğim diyecektim de. Yokmuş bende. Sende mi? Lan bomba attı. Lan bomba atacağım. Bak şerefsiz de bombayı tutuyordu beni. Telefon şu an çok şey oldu.
Ne? Oğlum A W P var.
Sen de alabiliyorsun ki A W P'yi.
Nereden alıyoruz?
Şey düşüyor ya.
Ne?
Ortaya geliyor ya.
Nasıl?
Killing spree for the blue team!
Ya.
Çıldır Yunus hemen, hadi çıldır. Sesini duymuyor ama kamera kamera duymuyor sesini. <laughs> Ölmeseydim var ya çıldırırdı yemin ederim. Çünkü telefonu elime bırakmıştım o ara tam. Çıldır Yunus hemen hadi. Bakma lan yerime, ne bakıyorsun? Dön lan o tarafa doğru. Dön öbür tarafa doğru. Öbür tarafa doğru öbür.
Ya bak ya. Oğlum A K M'yi niye aldın?
<laughs>
Abi ben de başka şey seçmek istiyorum. Nasıl seçiliyor?
Sen de level atlarsan alırsın. Ama ben yani elli level olduğum için ben burada. Her silah, bütün silahlar var bende. Sende yok ama. Desenim de var benim. Desen de çıkarttım. Canına bakayım. Oo canım hiç ki vuramadık ki arkadaşlar. Hep sniper oynuyorum. Bu hep sniper oynuyorum. Benim sniper'ımı alsana yerden arada. Hı?
Oğlum ben
Sniper al arada yerden. Benim düşüyor.
ben senin şey eşyalarını almam.
Niye?
Ya abi dokuz yaş bu nasıl oluyor ya?
Bak ortada A W P var. Gel al A W P'yi. Ya da M yirmi dört bırakıyorum al sana al.
Hani?
M yirmi dört bıraktım sen gel al. Vurma beni bir gel M yirmi dört vereyim sana. Vurma beni.
Tamam nerede?
Vurma beni. Al. Dur yanlış verdim. Al.
Nerede? E mermisi yok.
Aldım. Mermisi yok mu? Atmadım mermi.
Evet.
Al attım.
Hani?
Al yere attım al.
Ha, şimdi.
Tamam başladı hadi.
üç, iki, bir, sıfır. Oo. Nasıl oldu lan iş var?
<laughs>
Bak.
Devam edelim.
Oha arkadan gelmiş bakın.
<laughs> Oğlum elli beş saniye kalmış.
Ana.
Lan elli saniye seni öldürmem lazım. Zaten yeniyorum da. Yeniyorum oğlum seni. Bir de saklanıyor görüyor musun?
Lan bu nasıl vuruyor?
Canıma bak canıma. <laughs> Canım arkadaşlar bir siz de görüyorsunuz zaten videoda.
The blue team leads with thirty seconds left.
Hadi be vuramadım.
Manyak.
A W P'nin bir mermisi vardı o yüzden vuramadım. Son on saniyede seni bir öldürmem yok mu? Ya bulabilirsem seni.
Ve arkadaşlar yendim. Bak şimdi bak bak kim çıkacak ekranda bak. Kim yenmiş bakalım, kim çıkacak ekranda.
Bak bende de bu çıktı.
Yo dede. Dede.
Yok bu değil.
Çıkmadı lan sen, niye çıkmasın lan sen?
Evet. Bir daha atalım mı?
Bir de atamıyoruz, o da kartımız yok.
Beraber atarız.
Da kartımız yok. Ambar oynayabiliriz bir el. Kaç dakika olmuş diyor. Arkadaşlar ben kutu açayım. İki tane kutum vardı. Ve videoyu bitirelim. Dur bir dakika. Üç tane kutum var.
Niye ayrıldın oğlum benden?
İki tane kutumu açayım ben. Neyse hemen bakalım bir şey çıkacak mı? İzlemeyin boş. İki tane kutum var arkadaşlar. Bir klasiği açalım. Hı, açıyorum arkadaşlar klasiği. Bak şimdi bak bak. Destansı. Bak destansı çıkacak şimdi. Üzüntü müziği alalım buraya. Diyeceğim de alamıyoruz. Edit, edit, edit yapamıyorum da arkadaşlar şu anda. Normalde edit yapsam böyle şeyler hep olur, böyle komik müzikler falan koyarım da. Bak bir sefer bir şey ver artık ya. Bak kaçıncı kutu açışım.
Aha.
Ya süreli verdi onunla. Aa bir tane daha açalım.
Aç.
Hadi bir tane daha. Bir sefer sarı verdi. Bir de sarı versin de. Sarıdan güzel bir şey versin.
Aha.
Aa, yine aynı şey verdi ya. Anlamadım ben hiç. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Bye.
Bay bay.